Suriye'de Kurban Bayramı'nda ateşkes ilan edilmesi için yürütülen diplomatik girişimler sonuç verdi. Şam'da temaslarda bulunan Birleşmiş Milletler ve Arap Birliği Suriye Özel Temsilcisi Lahtar Brahimi hükümetin Kurban Bayramı için ateşkes ilan etmeyi kabul ettiğini açıkladı. Mısır'ın başkenti Kahire'de basının karşısına çıkan Brahimi krizin çözümü için umutlu konuştu.
إذا نجحت هذه المبادرة المتواضعة، نأمل أن نتمكن من البناء عليها من أجل الحديث عن وقف إطلاق النار يكون جزء من عملية سياسية متكاملة.
Eğer bu mütevazi girişim başarılı olursa bunu daha uzun bir ateşkes için umut olarak kullanmak istiyoruz. Böyle bir ateşkes çok yönlü politik bir sürecin de parçası olmalı. Cuma günü başlaması beklenen ateşkes için diplomatik çevrelerde olumlu bir hava hakimken Suriye'de silah sesleri henüz kesilmedi. Halep, Humus ve Marat el Numan kentleri başta olmak üzere ülkenin birçok bölgesinde muhaliflerle rejim yanlısı güçler arasındaki çatışmalar tüm şiddetiyle devam ediyor. Muhaliflerin kontrolündeki kentlere savaş uçaklarıyla saldıran Suriye ordusunun Marat el Numan'da bir camiyi de hedef aldığı bildirildi.